Bir aile düşünün. Kökleri Çankırı'ya uzanıyor ama torunlarından biri İngiltere Başbakanı, biri devrimci, bir diğeri ise Türkiye'nin en saygın büyükelçilerinden. Bu hikayenin başrolünde milli mücadeleye karşı durduğu için linç edilerek öldürülen Osmanlı'nın son İçişleri Bakanı Ali Kemal var. Hikaye de tam olarak burada başlıyor. Ali Kemal'in İngiliz eşinden olan oğlu Osman, babasının ölümünün ardından İngiltere'ye gönderilir. Soyadı ise Johnson olarak değiştirilir. Yıllar sonra ise torunu Boris Johnson Britanya Başbakanı olur. Ama soyun uzandığı tek yer İngiltere siyaseti değildir. Ali Kemal'in Türkiye'de kalan bir diğer oğlu ise Zeki Kuneralp'in babasıdır. Kuneralp, Türkiye'nin Avrupa'daki yüzü olmuş, İspanya ve Londra Büyükelçiliği yapmıştır. Hikayenin az bilinen ve en sarsıcı parçası ise bir başka akrabalık bağında gizlidir. Aynı aileden bir başka torun altmış sekiz kuşağının sembol ismi olan Sinan Cemgil'dir. Yani aynı soydan bir genç emperyalizme karşı canını feda etmişken bir diğeri ise yıllar sonra o emperyalist düzenin başına geçmiştir.